Ha bence Prison.
Military atlayalım istiyorsanız.
Ha bence Prison. Tamam tamam. Atla
Bir
Prison prison.
abi.
oynayalım ya. Sıkıntı
Hadi
Tamam olsun
olmaz.
be.
olsun.
Ölürsek bir daha atlarız.
Boş ver kanka.
Prison prison.
Gel gel işte.
<laughs> Aynen.
Hay adamlar ya biz bir takım var iki.
Azdan az çoktan çok gider ya, sıkıntı olmaz.
Ya bir tane dört kişi var ya sadece. Bir takım var iki.
C'leri aldık mı hadi.
Bir tane dört kişi var ya sadece.
C'leri aldık mı bize ya? İsterseniz C'lere iki kişi bir eve, iki kişi bir yere gitsin isterseniz.
Hayır hayır abi, hayır hayır sakın. Bence 4 kişi aynı yere gidelim.
Taktiksel oynamak daha mantıklı şu an.
Tamam.
Benim haritam yüklenmedi ya.
Şu taraf biriniz gitsin isterseniz.
Şey yaptın mı?
Benim
Görüldü. Getir gel. Benim haritam yüklenmedi ya.
Ve aşağı.
aldım pompalı.
Aşağıda silah var gördüm ben. Pompalı var bir tane.
Benim haritam yüklenmedi. Ben neredeyim? Benim haritam yüklenmedi.
Aldım pompalı.
Bizim 2 numaranın yanına doğru
Nerede adam
Düşman
gidiyorum direkt ben.
beyler?
görüldü. Enemies ahead. Benim haritam yüklenmedi.
Gördüm. Nerede adam beyler?
Şu taraflarda adam var.
Beyler şurada. Gördüm. Beyler onları alırız be, ben size söylüyorum.
SKS var bir tane.
Beyler onları alırız be ben. Ama sakın rushlamayın beyler.
Alırız alırız.
Biraz şey yapalım.
Şuradan bir dürbün falan bulursam ben.
Loot yapalım.
Silahım için.
Ama sakın rushlamayın beyler. Biraz şey yapalım.
Yok yok, rush değil. Şu an lootumuza bakmamız lazım.
Ben öyle.
Baygın beni
Dürbün falan lazım çünkü.
Helal.
Uzaktan oynarız onları ve
Kanka bitir.
bitirdim direkt.
Kanka bitir.
alırız.
Helal. Helal.
Çok iyi.
Oo yanımdaymış, altına ettim.
Aha. Kanka bitir.
Şu pompalı mermilerini atayım.
Ve oraya gittim.
Radyo kulesi tarafında adam var.
VSS çekiyorum şimdi bekle.
Dikkatli olun birazcık. Ya radyo kulesi tarafında ya da başka bir yerde.
Fişek buldum, fişek buldum.
Vallahi.
Ben birazcık sağa doğru gittim oraya.
Vallahi. Fişek buldum, fişek buldum.
Çok iyi.
İyice bir loot yapın.
Silah vermiyor ki oyun ya.
Şöyle hemen ilerleyelim.
Şaka mı bu ya? Koskoca şeye bakıyorum silah yok.
Enemies ahead.
Adam bu tarafta.
M4.
Bir tane çatı var. Tamam. Çok güzel.
Geldim beyler. Beyler dayanın.
Bir baygın, bir baygın.
Bir tane çatı vardı oranın. Dikkatli olun.
Bitirdim ben direkt.
Helal Buğra.
Şuradan bir şeyler almam lazım.
Geldim. Kaç kişi kaldı beyler şimdi?
Bir baygın, bir baygın. Bitirdim ben direkt.
Son bir beyler galiba.
AK buldum. AK attım. Var var, daha adam var.
Ben şu an loot yapıyorum.
Dikkatli olun.
Mermi az kaldı. Abi şey yakınlaşsanız ya, çok uzaksınız şu an.
Rush çıkacaksanız oraya. Benim üstümde adam var bu arada. Bu arada benim üstümde adam var.
Bir numara senin üstünde adam var.
Yakınlaşsanız ya, çok uzaksınız.
Aldı bunu Buğra. Bir numara senin üstündeki adamı düşürdüm.
Aynen bana biriniz bana desteğe gelme şansı var mı?
Ben olurum. Aldım aldım. Rica ederim.
Benim üstümdeki gitti, sıkıntı yok, tamam. Teşekkürler.
Aynen. Son sağ
Sağ tarafımız
Tamam ben loot'umu yaptım.
taraf kaldı beyler.
dolu hala, onu unutmayalım onları.
Tamam ben loot'umu yaptım.
Son sağ taraf.
2-3 kişi var orada hala.
İşaret atın beyler.
Helal. Yapma be. Niye ya?
Geldim.
Bekle geldim.
Bitirme be.
Hayır ya.
Ben de gel, Eren ben de gel, Eren ben de gel.
Onda ne var? M4. Ah be, bu kötü oldu.
Bir numara bekleyelim kanka, bekle, Arif abi bekleyelim. Ya çok kötü oldu ya iki numaranın bitmesi.
Geldim. Geldim geldim geldim. İsterseniz oynayalım onlara doğru.
Burak gel.
Oraya doğru gidelim bir. Geldim geldim. 3 numara bas. Eren salla, saldır.
Şimdi.
Ben bayıldı diye bıraktım onu. Şurada.
İçeriye abi içeriye girelim içeriye.
Tam yeri nerede?
Bayıldı diye bıraktım onu.
Tam yeri nerede şu an?
Şurada.
Geldim ben, geldim, tamam.
Çok sıktım.
Ah be, vuramadım onu. Çok saçma bir şekilde mermi kaçırdım ama.
Bitti bitti bitti, adam bitti.
Dikkatli olun, dikkatli olun.
Oo, canıma bak.
Adamlarla çatıştım ama bir tane bile mermi değmedi ya.
Burada 3. seviye kask var, hiç ellenmemiş.
İlk başta baydığımız birkaç tane vurdum.
Ben alırım.
Şuradan bir canım basayım ben. Aynen 4 numara alsın.
Direkt D4'e gidiyorsun.
Bence köprü gidelim.
Direkt D4'e git.
O zaman yapıştıralım köprüye.
Hayır hayır, köprü köprü.
Galiba dikkatli olun. Bak burada araç olmuş mesela, patlamış.
Biri pusuyordur ya.
Kamyon kasasında adam olabilir.
Abi dursana abi, dur bir dur bir. Abi dur dur dur. Deniz adam var. Deniz adam var. Deniz adam var.
Evet pusuyor. Belli de nerede?
Nerede Buğra, nerede?
Orada sağda var galiba. Bir dakika bir dakika.
Ha en başta.
Gördüm.
Duracağım duracağım zaten. Tam olarak nerede?
Helal, tamam bitti.
Ha, gördüm.
Köprüye gidelim beyler bence.
Bitti gitti.
Helal, tamam. Nerede?
Birisi daha var.
Gördüm.
Bu kadar sıktık bana.
Kanka
Salla salla. Burada salla. Adamları çek. Adamları çekerdim.
Tamam, şöyle atıyorum.
Yok yok. Tam neredesin sen? Bak tam burada ortadan salla.
ben şey yaptım buraya.
Ortada salla, o zaman sağ tarafı falan ileriye düşüyor.
Hani şey var ya bir tane.
Aynen.
Bakayım.
At salla oradan.
Şey değil mi? Bu suya düşecek galiba ya.
Yani bir şey olmaz ya. Bende sis yok.
Neyse gider birim
Sıkıntı oldu.
Yok yok, düşmez, sıkıntı olmaz.
çıkar alırız.
Ya düşerse de alırsın ya. Sıkıntı olmaz.
Nerede? Nerede?
Gelecekler de büyük ihtimalle gelecekler ama Aa, adam mı?
Of. Bot bot.
Evet adam. Tamam gitti gitti. Köprüde.
Tamam bekliyoruz.
Ben bir onun mermilerine bakıp gelsem olur mu?
Abi adam gelir bence ya. Ha, ona mı tamam.
Siz burada durabilir misiniz? 5 takıldı aynen, dikkatli olun. Cover'ınızı alın, geliyorum hemen.
Bir patlattı.
Önümden gelme ihtimalleri de var. Lastiğim patladı.
Eren ya.
Ben yaptım onu.
Tuzak attılar. Tuzak var mı?
Tuzak varmış burada.
Ben yaptım abi onu.
Tuzak varmış burada.
İçinden mi geçtim?
Farkında değildim bak, bu kötü oldu.
Hayır bir şey. Açık bırakmış. Eksi anlamak için galiba. Bir dakika, MK'yı ben alabilir miyim?
Drop mu indi?
Şöyle şuraya park edelim.
MK'yı alayım. Avuk var, alacaksanız alın, ben almıyorum.
Kanka neredesiniz? Gelin işte ya.
Ben de aldım seni.
İki mermi sıkalım şurada.
Araba geldi, araba geldi, araba geldi.
Nerede?
Ben alabilirim. Güzel oldu. Oyna o zaman.
Ananı satayım beyler. Burak canı yok, Burak, Burak canı yok önümde adam.
Abi vurdum onu ya.
Burak ne olur al.
Vurdum ya.
Burak hadi.
Nerede?
Alırsın. Alırsın.
Fişeğin arkasında, fişeğin arkasında, fişeğin.
Alırsın bence.
Kurtarıyor, kurtarıyor. Burak rush yap. Burak rush yap. Gel Burak al beni, Burak al beni, Burak canım.
Dikkatli ol. Sakin ol, sakin ol.
Burak sen var ya, sen adamın dibisin abi.
Sakin ol.
Ben sen nasıl kurtarsın ya?
Bravo, bravo. Eline sağlık.
Ben MK'da bir vurmuşum.
Ya o kadar sprey attık.
MK'yı nasıl öldürmedi anlamadım.
Burak sen adamsın.
Onlar bize iki mermi vursa emin olun hepimiz ölürdük.
Kurtar beni, kurtar beni, kurtar beni.
Ha, bitir abi, direkt onları bitir.
Kurtar beni. Burak kurtar.
Abi MK'da bir sprey attım var ya.
Beyler. Demek ki neymiş?
MK'da bir sprey attım var ya, hakkınızı hayalini
Burak sen adamsın Burak var
Her
zannediyorum.
ya.
kuşun eti yenmezmiş değil mi?
Ben de bir kişiyi baymışım.
Gelenler olacak. Dikkatli olun, dikkatli olun.
Oha şu loot'a bak.
Gelenler olacak.
Groza'yı ben alabilir miyim?
Bunda Groza falan var. Bir tane AVM buldum ben buradan.
M24'ü ben alayım.
Groza'yı al, ben AVM aldım. Şöyle mermilerini aldım AVM'nin. Direkt bir tane kit basayım. AVM bulmuşken söyleyeyim, ben şu an YouTube videosundayım.
<laughs> Nasıl
Merhaba.
El sallayın.
<laughs> Beyler scope var mı ya?
Merhaba.
Beyler. Scope. Beyler scope var mı? M24 var ya.
Rastgele takım. <laughs>
3, bir dakika.
Oraya 2x veya ha, o zaman yok.
3x 3 3x lazım bana 3x.
Ben otomatik silah için sordum zannettim de.
Haydi. Ben 2x nereye bıraktım ya?
Ya bana scope lazım ya. M24.
Abi biz çok konuşmayalım istersen videodaysan.
Bir şekli gördüm ben. Bir şey atılmış.
Ya bana scope lazım ya.
Sağda.
Sıkıntı olmaz. Fişek atıldı. 35 yönünden, 30 yönünden.
Abi senin şeyin var mı Hakan abi?
Gelin gidelim oraya. Araçları alalım bunları.
2 dakika bekler misin bir şey?
Evet, daha yeni açtım. Hatta bugün ilk videomu iledim.
Mezar arıyorum da. 2 dakika bekler misin bir şey? Mezar arıyorum da.
Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Çok güzel oynadık
Tamam, sıkıntı yok.
Avcı
Bekleriz.
ya.
kamuflaj alsana.
Yok yok, gerek yok kamuflajı.
Bir şey diyeyim mi?
Ha dur dur, bir dakika bir dakika bir dakika.
<laughs> Aynen.
Ya Groza'yı bıraktım.
Sürücü birazcık sprey ettim ama sonra diğer adamı geçtim spreyden.
Groza'yı.
Tamam.
Ya Groza'yı bıraktım.
Boost basalım yanına ya. Ben bir adrenalin enjekte edeyim kendime.
Aynen size buz basın.
Şu loot'a bak yerdeki. Her
Aynen.
Şöyle sana doğru getireyim ben arabayı.
şey var. Bin bura. Şu loot'a bak yerdeki.
<laughs> Tüm haritanın loot'u burada.
Hangi arabadasın sen? Bu MK sprey attım, baktım kimse ölmemiş.
Demez verdim. Abi sen 5 level topsun.
Hepsini dağıttım böyle.
Ben birini baydım.
Bu MK sprey attım, baktım
Bayağı vurduk.
Ben bir tanesini baydım ama üstünden geçti.
Siz de vurdunuz ama direkt ölmeleri lazımdı. Ölmediler ya saçma bir şekilde.
Sonra bayıldıktan sonra.
Ben direkt kenara çekildim arabanın arkasına.
Önümüzde mi?
Drop önümüzde.
Abi basma abi, basma, sakın basma.
Drop önümüzde. Dikkatli olun bakın. Şurada hemen önümüzde.
Uzaktan güzel
Abi benim telefonum çok kötü. Ha, benim telefon çok kötü de
Ama basma basma.
Bende AVM var. AVM var.
çıkamıyorum böyle.
Ben 8x'te.
Abi dur burada. Abi dur dur abi dur dur. Dur burada abi.
Şu Şogo bir 3x takayım ben de.
Nerede ki drop?
Adam orada abi, dur dur.
Şşş.
Durman lazım.
Dur bekle bekle. Duracağım, sakin.
Evlerde evlerde.
İşaret at bana, işaret at.
Evlerde.
Burada duracağım zaten de. Ha, evlerde sıkıntı yok ya.
Helal.
Nerede, ben niye göremedim?
Vurdum bir tane Biden.
Oh.
Ananı ben aşağı düştüm abi, ben düştüm aşağı.
Şöyle şuraya doğru gidelim. Hemen evlerde ya.
Oo, araba patlayacak bir dakika. Arkam var, arkam var.
Arka tarafımızı temizlememiz lazım.
Arkam var, arkam var.
Kanka her yerde adam var, her yerde.
Arkam var, arkam var.
Buğra bir dakika.
Arkam var. Benim şu önümdeki arabayı patlatıp beni kaldırabilir misiniz?
Evet gördüm. Ah be.
Dur bekle Buğra, sana geleceğim. Aha Buğra, adam arkamızda arkamızda.
Benim şu önümdeki arabayı patlatıp beni kaldırabilir misiniz?
Adam arkamızda.
Vurdum ona bir tane, işaret attım yere.
Alırsın Mehmet abi.
Yallah yat aşağı.
Geldim.
Çok kötü yere durdu. Direkt kaçmamız lazım şu an.
Kötü pozisyondayız şu an ya.
Bir. Abi arkadaşı var, arkadaşı var, arkadaşı var.
Çok kötü yere durdu. Direkt kaçmamız lazım.
Arkadaşı var, arkadaşı var.
Hallederiz bunları gibi ama.
Eren beni
Abi yandan da
Dur şöyle aşağı düşeyim ben.
kaldırmazsan canım az.
sıkıyor, yandan da sıkıyor.
Dur.
Abi yandan da sıkıyor.
Geliyorum oraya.
Abi yandan.
Geliyorum oraya. Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Eren beni kaldırmazsan canım az.
Bana gelmen lazım abi.
Baydım, baydım, baydım. Baydım. Sabit dur, sabit dur, sabit dur orada.
Bana gelse versene abi ya. Benim canım azaldı.
Şurayı doğru bir sis atayım. Şurayı da atayım bir.
Bana gelse versene abi. Benim canım azaldı.
Tamam geliyorum bir de. Geldim.
Hoppa.
Pas.
4 numara geleceğim sana da. Sabırlı ol.
Arabayı patlatsak çok iyi olacak da.
Şöyle atalım arabayı arkaya doğru. Seni aldım.
Abi direkt bana gelmen lazım.
Yok yok, orayı spreyleyemezler herhalde ya.
Gidecek çünkü. Abi canım birazcık gidiyor.
Sisteler ya. Geleceğim, geleceğim, geleceğim. Geldim, geldim, dikkatli ol.
Bir daha istersen de sis at abi.
Aman sabırlı olmamız lazım şu an birazcık. Dikkatli de oynamamız lazım.
Ben de sis var. Tamam bende var, atacağım abi.
Tuttum seni. Maalesef sisim yok şu an.
Oo canı çok az.
Arka taraf bak istersen 4 numara.
Lan Allah aşağı düştüm.
Kafa vurdum ya MK'yla iki tane.
Önümüzdeki sis koruyacak sanki bizi.
Oo canı çok az. Kafa vurdum ya MK'yla iki tane.
Hayır. Orada ağacın orada bir adam daha vardı ama o ne oldu ya?
Ben arkadaki adamı aldım abi.
İşte ise bir taraftaki adamları alsaydık onlar bari iyi olurdu ya.
Onu bitirdim ben. Arkadaşı tam beni şey yapıyor işte.
Hayır arkada bir tane daha var.
Şurada evlerde var.
Gel Bora, Bora gir.
Baydım birini. Birini baydım.
Yapma be.
Sen beni görmüyor, beni görmüyor, beni
Oraya kafa atabiliriz istiyorsan.
Nerede kanka, nerede?
görmüyor. Baydım birini.
Nerede Bora?
Sen beni görmüyor, beni Kanka Eren bana gelsene.
Arka taraf bakmanız lazım.
Eren şuradan bana gelsene lütfen.
Biriniz arkaya bakın, ben evlere bakıyorum. Ben evlere bakıyorum.
Tamam geleceğim ben,
Benim
Biriniz arkaya bakın.
geleceğim bir saniye.
canım çok kötü. Düştüm ben. Şuraya at, acil gel lütfen gel.
Abi adam çok pis sıkıyor.
Canım düştü. Canım düştü. Gel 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 gel. Ölüyorum ben.
Bura ölme ne olursun. Ananı satayım.
Şöyle şunu basalım.
Bura sis at, Bura sis at, aldım aldım. Bura sis at bana.
<laughs> Dur dur, sakin ol.
Kanka
Ben birine baydım.
Alırsın.
sis versene bana,
Aldın mı?
Kitim var mı?
sis at.
Kitim yok. Kitim yok. Sisim de yok. Hiçbir şeyim yok benim.
Yok kanka. Al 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 al.
Ya ben birine baydım
Şöyle sağa geçmem lazım benim.
Al işte çıkamıyor.
şeyde.
Nerede bunun?
Abi hani sizin adam baydığınız yer var ya, onun hemen arka tarafına ait.
Gördüm. Spreyleyeceğim ona.
Bende scope olsa var ya ben neler yaparım.
Dur bir dakika dur.
Ha tamam baydım onu Buğra. Rush yapalım abi, gelin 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 lütfen gel.
Birisi baygın, birisi baygın, birisi baygın.
Ha bitti tamam, 7-5 oldu lan, bitti tamam, bitti bitti bitti.
Evet, bir dakika dur.
Buğra bitti kanka.
Enemies ahead!
Abi arkadakiler bitti, buradakiler bitti.
Şu önümüzdeki evdekiler bitti mi?
AVM varsa çok iyi olur ya. Var ya ben kaç kere bayılttım bunu, öbür diyor.
Aracımız nerede bizim? Aracımız birazcık geride. Alana doğru koşmamız lazım.
O biri sıkıyor.
Ananı satayım Buğra.
Geliyorlar. Geliyorlar. Araçlı geliyor. Araçlı geliyorlar.
Bir saniye abi.
Benim için bir onlar ateş açar mısınız? Beni vuracak bunlar. Beni düşürürlerse bitirirler direkt.
Vurdum biraz.
Beni coverlaman lazım 4 numara. Dikkatli ol bir yandan.
Şu taşın
Alana
Abi alana
arkasına cover.
girebileceğim mi?
gir.
Şu taşın arkasına cover.
This way to the play zone.
Hayır, alana girmem lazım benim. Düşersem biterim. Ben alana girdim bu arada.
Abi can ölme bak.
Onları gerçekten pişman edeceğim bu sefer.
Can bas.
Abi bana şey yapmanız lazım ya. Ne scope.
Yattım yere.
Scope abi, scope scope.
Basıyorum. Basıyorum şu an.
M24 var, lazer var.
Ne lazım? Ne lazım? Ne lazım?
Yer bulmamız lazım.
Scope olarak bir şeyim yok şu an. Bir dakika, geliyorlar.
Neredeler?
Bir
Geliyorlar. Bu tarafa gelecekler.
Bunlara direkt şey yapmamız lazım.
Dikkatli olun.
Bunları almamız lazım. Geliyor arabaya beyler, beyler geldi.
Onları hallederiz bence.
İşaret. Hayır gördüm tamam.
Bunlar kaçıyor kaçıyor ya.
Araçla aynen araçla geliyor. Dikkatli ol.
Soldan kaçıyor bunlar. Çok soldan kaçıyorlar.
Bir tane vursaydım ve çok iyi olur.
Enemies ahead!
1100 metre var alana.
Vurdum biraz. Groza sprey attım. Aracın canı çok az.
Şuradaki aracı almamız lazım.
Kan çıktı. Gitti artık. Gözükmüyor bende.
Kaçtı ya, kaçtı.
4x vardı.
Gittiler. Onları alanda yakalarız.
Abi sektör çok sağlam ya.
İleride yakalarız onları. Şu aracı gidip alıp gelmem lazım benim. Onu alacağım.
Tamam ben giderim ben giderim.
Burada Toros var ama.
Ama 1100 metre var. Koşamayız ki alana.
Enemies ahead!
Ya sen gitme sen gitme ben gidecektim.
Şurada önümde hemen ya. Dur bir dakika, yanlış şey açtım. Alırız, sıkıntı yok ya.
Adamlar da çok saçma şekilde oyalandık ama hiçbirisini alamadık o taraftakilerin ya.
Abi ben AVM'nin hepsini bitirdim.
O kötü oldu birazcık.
Ben şey yaptım ya. MK ile bayılttım, öbür türlü.
Ben de tamam.
Ben şurada bir bandaj basayım.
Benim kask yelek gitmiş.
Sizde kaç leş var?
Bende 3 var. Bende çok çok baygın vardı, hiçbirini bitiremedim.
Bende 7 var.
Bende 5 var.
7 leş.
Çok baygın vardı, hiçbirini bitiremedim.
Evet, onlar birazcık fazla çaldı ya. Sıkıntı oldu. Adamlar drop'a gelme ihtimali çok yüksek adamların, çünkü kaskelek falan çok yıprandı onlarda. Drop'a doğru gidiyorum bu arada, dikkatli olalım.
Bir win alalım artık be.
Olacak olacak.
Bir win. Aynen aynen.
Alalım da hem video çıksın ya.
Tabii canım.
Video konuk olmuş olursunuz o zaman.
Abi AVM bir kullandın. Ben gördüğümde vuruyorsun adamı. Abi AVM bir kullandın. Benim telefon çöküyor zaten. <laughs> Hep aynı görüntü.
Benim de.
Oyun kastı bende birazcık az önce.
<laughs>
Bir de kafa atmayalım ya.
Dikkatli olalım.
Benim gidiyor. Biraz uzaktan.
Benim abi senin pingin var abi senin. Ha, benim ping
Solda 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 solda.
uçuyor.
Adam var, adam var. Durma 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 durma.
Solda aynen. Aa, spreyleyin onu.
Sakın durma. Gidelim
Beyler pingim var,
Spreyleyin onu.
gidelim gidelim.
vurmayın, pingim var. Pingim var, vurmayın. Pingim var abi, ben sıkamam.
Burada dur. Hayır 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 hayır.
Tamam tamam.
Hayır oyna.
Düzeldi pingim, düzeldi. Tamam. Beyler bayılmamaya çalışın. Adam şu an şeyin arkasında.
Marked a location.
Şöyle yapalım. Bak kardeşim, o bomba öyle atılmaz. Ona bomba atmayı öğreteceğim, bekle.
Rush yapın beyler.
Bam. Ya yavrum be. Bir bomba. Adam dropta mı? Bekle, ona bir sürprizim de var. Kardeşim aç kapıyı, kargocu.
Bitti bitti. Ulan abi.
Kardeşim aç kapıyı, kargocu geldi. Kargocu geldi. Çok iyi, 17 kişi var daha.
8x varmış, alsana.
Kastı adam geliyor, dikkatli olun.
Beyler.
Burada da var, burada da var, burada da var. Araba orada da var.
Adam gelecek. Burası bizim için kötü pozisyon.
Beyler 8x alabilir
Gelin araçlara.
Araba geldi, araba geldi.
misiniz ya?
Kanka 8-2 bütün lootlarda var.
Geldi.
Tamam.
Enemies ahead.
Araba geldi, araba geldi. Kanka 8-2 bütün lootlarda var.
Şuraya ağaca doğru geçelim hemen arkaya. Sisledim şuraya hemen. Şöyle yapayım.
Adam önümde, adam önümde.
Uzaktan vurmak daha mantıklı şu an onlara.
Nerede Bora? Bora info.
AVM'm var zaten.
Watch out.
Şu an kanka yere yatıyorum, beni görürse öldürürüm.
Enemies ahead.
Biri bitti. Beyler adam orada, adam önümde.
Şurada ağaçta hemen.
Adam önümde beyler.
Tamam. Çok iyi. Oyna oyna oyna. Oyna bizim adamı. İşaret at.
Adamın canı yok beyler. Gelseniz abi ya.
Beyler adam önünde.
Koş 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 koş. Geldim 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 geldim.
Gelmeniz lazım. Buğra sen öldürsene Buğra.
Bitti bitti bitti.
İşaret at, işaret at bana.
Ben de öldürdüm birini.
Adamsınız siz var ya.
Bana sadece işaret at. Öldü. Öldü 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 galiba.
Oğlum siz nasıl bir adamsınız ya var ya.
Gel bana, bana gel, bana gel, bana gel, bana gel.
Tamam abi tamam.
Gel birazcık daha böyle. Sola doğru gel.
Bir dakika ben birini...
Tamam, orada dur. Orada dur, hareket etme.
Hasar var ya.
Ben arkadaşım.
Alacağım ben, üstesinden geleceğim bunların. Onlara bir 4x spreye basma zamanı geldi. Yakala yavrum bunu, bir. İki geliyor, aç yolu.
Yok yok öldürdüm ben hepsini.
Arka tarafımızda adam yok değil mi?
Abi alırız ya.
Sonu kötü olur.
Helal. Abi rush yapalım.
Enemies ahead.
Birisi daha baygın. Baygın baygın, birisi daha baygın.
Hayır hayır.
Şu tarafta.
Koruyun beni, koruyun beni.
Can basmam.
Gelin
Pardon, yanlış yere attım işareti.
Can basmam lazım.
Yapalım istiyorsanız. Şöyle hemen.
Arkamızda adam çıkıyor.
Geldim geldim geldim, arkandayım.
Ananı satayım.
Oyna. Oyna, dikkatli ol ama bir yandan. Arkamız. Lan hayır. Nerede o?
Abi ananı satayım. Çok kötü oldu hem de. Kötü mü?
Arkamızdaki kötü oldu ya, onu göremedim. Dur bir dakika, onu galiba yatıyor yere, tam fark edemedim.
Bir numara bana oynasaydım. Ben tek kaldım.
Her yer adam var ya.
Allah'ım yarabbim. Uğraştığımız adamlara bak ya.
Bizim arabanın yanında da adam.
Ya geliyorum bir dakika.
Ta en aşağıda da var. En aşağıda da var.
Arkamda rakip.
Ta en aşağıda da var. En aşağıda da var.
Şöyle yapayım.
Ha bana gelebilir misin? Önümde MK'lı var.
Bir dakika.
Ta aşağıda.
Burayı sistemem lazım. Oradan mermi alacağım çünkü.
Marked a location. Bana sıkıyor hala. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Nerede nerede nerede?
Bir dakika, ilk başta bu. Kanka sal beni. Sal beni kanka.
Nerede?
Kanka ben sıçtım ya.
Eren bana gelecek mi?
Ya kötü oldu bu ya.
Abi nerede söyle?
Önümde Mini 14'lü var.
Eren bana niye gelmedin?
Sende mermi var mı? Sende mermi var mı? Adamlar aşağıda.
Enemies ahead.
Aşağıdan oynuyorlar.
Öldüm, öldüm.
Sisi bizim adamı oraya atsana şuraya.
Abi hangi mermi? Hangi mermi?
Mermi almam lazım.
Söyle.
Öldüm, öldüm. Aşağıda dem Eren ben bir daha sana gelmem kardeşim.
Abi çok az var ya.
556 556.
Ya Buğra boş yapma ya.
AUG var bende.
Gerizekalı. Her yer adam var, boş yapıyor.
Aşağıda dem Eren ben bir daha sana gelmem.
Tamam bekle bekle. Bekle bir dakika beyler, tartışmayın. Beyler tartışmayın beyler. Sakin olun, sakin olun, sakin ol. Üstesinden geleceğiz bunların. Ağzına tükürdüm. Sen nereye vuruyorsun? Sıkışma sıkışma. Kesinlikle sıkışma. Gördüm onları.
Yok ya ölmedi.
Rahat ol şu an. Arka tarafımız ne durumda bizim, öldü mü onlar?
Abi sıçtık ya.
Alana koş. Burayı kurtarırsak oyunu kazanırız. Çok ciddi söylüyorum. Kit basarak girmemiz lazım oraya. Galiba başaracağız. Hadi bakalım.
Abi kit atsana abi, kit at abi, kit at yola abi, kit at.
Baydım ona. Şuradan kit atıyorum, kit atıyorum, kit atıyorum, kit atıyorum, kit atıyorum, bir dakika.
Bismillahirrahmanirrahim.
Takım arkadaşı bayağı ileride onu.
Enemies ahead.
Abi girdim alana be, girdim ya. Abi kit atman lazım abi, kit at.
Aynen bak orada vuruyor. Takım arkadaşı vuruyorlar.
Abi sen adamsın ya.
Biz bu arada alandayız.
Abi kit atman lazım. Abi kit atman lazım abi. Abi kit abi, kit kit.
Tamam baydım onu, baydım onu. Baydım onu. Gel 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 bana, gel bana, gel.
Oğlum ya nasıl bayıldım ya. Bir yerde MK her
Tamam. Düşürdüğümü öldürdüm de. Nerede o? Nerede? Hayır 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 hayır.
Abi nerede bu adam?
Bunu tam olarak... Neredesin oğlum sen ya?
Enemies ahead.
Ağzına tükürdüğüm.
Abi nerede bu adam?
Adam şurada bir yerde. Ya ben körüm bugün o adama karşı.
Abi gördüm. Abi şurada.
Adam kolsuzdu bir de.
Marked a location.
Abi şurada. Aha body yedi benden, body yedi.
İşaret atsana bana, direkt bitireyim onu.
Body yedi.
Marked a location.
Gördüm tamam.
Enemies ahead.
Bir dakika çıkışında öldüreceğim onu, dikkatli olmam lazım birazcık.
Body yedi benden bir tane.
Şurada tam olarak.
Tamam. Bitti mi adamlar?
Ona bakabilir misin? Can basacağım. Tamam gitti o, bitti bitti. O bitti, tek kişiydi zaten.
Bende 3x var işte adamlar.
Az önceden beri darlıyordu biz gereksiz bir şekilde ya. Şu an Kore'deki adamı halletmemiz lazım ama.
Ben de bakayım. Bende de yok.
O sıkıntı birazcık. Sis bombamız var mı? Sisim yok. Ne olacak halimiz hiç fikrim yok. Şuraya karşıya doğru koşalım istersen. Bir lootlarını alalım onların. Yoksa buradan çıkamayacağız.
Tamam.
Ben şuraya buggy'ye doğru gidiyorum. Sıkarlarsa buggy'den kaçarız ya, yapacak bir şey yok.
Aynen aynen.
Alandayız ama gerçi şu an.
Ben çok heyecanlandım şu an ya. Ben patlayacağım.
Rahat oynamamız lazım birazcık ya. Sıkıntı yok.
Elim terledi ya.
Sadece karşımızda bir squad var.
Çok heyecanlandım.
Bu maçın üstesinden gelebiliriz. Heyecana gerek yok ya. Üstesinden geliriz bunların.
Aynen abi aynen.
Onlar büyük ihtimalle arka tarafına doğru kaçtı.
Ya beni nasıl bayılttı ya?
Ananı satayım abi abi 3 abi 3 abi 3.
Aracı bin. Gel gel aracı bin direkt.
Alandayız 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 alandayız. Yes be.
Evet. Aracı binmekte gerçekten iyi yapmışım.
Gelmek zorundalar.
Şimdi o adamın...
Abi gelmek zorundalar abi.
Önümüzde adam var. Dikkatli ol.
Abi 8 alırım. Abi. Adamlar gelmek zorunda.
Şöyle ben sola doğru kayıyorum.
Enemies ahead.
Gelmek zorunda.
Sola doğru kaydım ben. Yakınımızda adam var. Evet. Bir dakika sakin ol.
Eren dürbün yok mu sende?
Sakin ol, halledeceğiz.
Kanka var bir dakika. Adam çok bana bakıyor.
Abi nasıl dur ya. Göstermiyorum daha.
Yani olmasa da
Havaya sıktı.
Orada.
Bas bas.
Abi yapma.
Baydım.
Abi nerede o adam ya?
Baydım baydım.
En solda bak, en
Tamam onu aldım.
Enemies ahead.
solda. Mantar değil, en solda, en solda.
Abi çok pis.
Ben gördüm.
Galiba sana buradan mantardan atıyor.
Kayanın orada bak, en solda.
Dikkatli ol.
En üstte.
Dikkatli ol, mantardan sıkıyor.
Çıldıracağım.
Mantar değil, en solda, en solda. Ben gördüm. Kayanın orada bak, en solda. Üçüncü.
Diğer rakibi göremiyorum ben ya. Diğer rakibi görsem belki alırız.
Son 2 abi, son 2. Ya
Aynen. Sakin ol o yüzden.
abi
Üstesinden geleceğiz.
Pazarsa çarşamba.
Çok kritik yerlerden döndük bak maçta. Buranın üstesinden geliriz.
Abi ben pustum, beni görmüyorlar.
Bana işaret atman yeterli aslında.
Ama babaannemin
İşaret atsana bana görürsen.
Biraz böyle istiyorum.
Tamam.
olarak
Benim önümdeki ağaç gidiyor lan ağaç. Ağaç sen bana lazımsın diyemedim.
Nerede abi?
Bir dakika dur. Basmayacağım.
Enemies ahead.
Gördüm. Şurada hemen. Açıkta gidiyor. Vurdum ona birkaç tane.
Ben derken çok
Ona artık 6x zamanı geldi.
Ananı satayım.
Sıkıntı, çok sıkıntıdayım ben.
Abi şurada şurada şurada.
Alırsın.
Ben alacağım şimdi.
Birisini alırsan diğeri de sıkıntı.
Marked a location.
Vurdum bir tane. Bombam var. Artık konuşturma zamanı geldi bombaları ya.
Abi onu adamı çek. Hı.
Ha benim dediğim oydu abi. Benim dediğim oydu.
Baydım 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 baydım. Baygın. Baygın son.
Nerede abi, nerede? Bak.
Nereye yani? Abi ona rush yaparsan alırsın.
Enemies ahead.
Şurada ağaçta sağımda. Sağımda şu taraflarda.
Bitti.
Abi ona rush yaparsan alırsın.
Bomba geldi.
Adamsınız abi.
Yes be! Yes be!
Abi çok iyi.
Oğlum çok iyiydi ya. 13 8 21 25 kill. Kaç hasar? 1800 hatta 1900. Dur 1800 hasarım. 2700 oldu. 2600'ü 100 ekle. 3800
İyiydi ya. Bence bir daha abi bir daha atalım
Çok iyi.
4040 kişilik hasar,
mı?
Abi.
25 kill.
Yani bugün olmazsa yarın bir şey.
Abi
Elinize kolunuza sağlık.
Var. Aralık karşı.
Görüşmek üzere. Bay bay.